Diyen olursa.
Herkese günaydın canlarım. Biz böyle uyandık bugün.
Günaydın.
Böyle valla yer sofrası hazırladık kızlarımla.
Hello, good morning.
Böyle şey gibi oldu. Bugün öyle istedi canımız valla. Onlara biraz soğan kızarttım. Peynirimiz, zeytinimiz, sosis yaptım. Ve domates salatamız ve tabii ki çayımız. Bizlere afiyet olsun. Alya.
Yine böyle olsun. Şunu demeyi unuttum. Hello, good morning.
Allah'ım ya. <laughs> Hadi bakalım.
Beni çekmedin değil mi?
Evet şekerlerim, şimdi kahvaltı oldu, bitti, akşam oldu. Ben şöyle şimdi salondayım. Vallahi bir yemek koydum. Mutfakta o kadar çok işim var ki gene benim nalet makinem yıkamıyor kızlar. Kafayı yiyeceğim. 2-3 defa da anca yıkayabiliyorum. Evet, bu da demek çarpı 3 su, çarpı 3 deterjan, çarpı 3 elektrik. Gerçi elimde de yıkasam dünya su gidiyor, da ayrı bir şey ama bilemedim vallahi. İşte yaptıracağız şimdi onu. Eşim birini çağıracak, sürekli böyle beyaz eşyalar yaptırdığımız birisi var. Onu yaptıracağız yani, bir baktıracağız. Ne kadar masraf çıkıyor, ne yapıyor. Öyle yani. Şimdi tekrar makineyi çalıştırdım. Gündüz doldurmuştum, şimdi çalıştırdım. Şeyler de dışarıdaydı. Bayağı dolaptaki az kalan tencereler, şunlar bunlar, bayağı bir tencere çıktı bana. Şimdi gidip onu elimde yıkayacağım ama öncesinde dişe gideceğim. Dişim ağrıyor günlerdir ya. Daha önce gitmiştim. Cerrahi çekim demişlerdi bana. Cerrahi çekimden de biraz tırstığım için bir türlü randevu alıp gitmemiştim. Şimdi de randevu almaya çalışıyorum. Randevu yok. Ama dolayısıyla bizim burada bir dişçi var. Oranın acil de var kızlar. En azından oraya gideceğim. Belki bir apsemi var ya da bir enfeksiyon var. En azından antibiyotik yazarsa o zamana kadar diş ağrım gider. Biraz zaman kazanmış olurum ki zaten çekim de olsa bu şekilde çekmezler enfeksiyon varsa. En azından ona baktırmış, muayene olmuş olurum bu arada. Öyle yani, ağrıyla acile giderse ona bakarlar diye düşünüyorum. Ağrım hiç yok değil tabii, hafifledi ama var yine de yani, ağrım var diyeceğim. Öyle bakalım şimdi ne olacak. Eşim bekliyorum, gideceğim. Bir de çamaşır deterjanı alacağım dönüşte. Çamaşır deterjanı bitmiş. Anam birini alıyorum biri bitiyor. Birini alıyorum biri bitiyor. Çay alıyorum şeker bitiyor. Şeker alıyorum çay bitiyor. Kahvaltılık alıyorum yemeklik bitiyor. Yemeklik bitiyor et bitiyor. Et alıyorum süt bitiyor. Örnek tabii bunlar. Yani böyle şekerlerim.
Süt alıyorsun, et bitiyor.
O yüzden süt alıyor net bitiyor diyor. Neyse Allah herkese alım gücü versin. Çok şükür ki gene alabiliyoruz. Bugün olmasa yarın alıyoruz. Yarın onu alıp o gün onu alıyoruz. Bugün onu alıp yarın onu alıyoruz. Bazen hepsini toplu şekilde alıyoruz. Nasıl işimize gelirse, nasıl cebimize gelirse. Çok şükür hiçbir şeyden de geri kalmıyoruz. Allah'ım herkese bu kadar da olsa alım gücü versin tabii arkadaşlar, işin şakası. İşte dediğim gibi deterjan bitmiş. Bitti yani, az kalmıştı da ben bu kadar hemen biteceğini tahmin etmiyordum. Yoksa dün alırdım. Neyse gelirken şimdi onu alacağım. Öyle yani. Bir gidelim bakalım acile ne diyecekler. Bir de bugün sabahtan beri bir modum yok. Farkında yani hiçbir şeyin anını çekmedim. Diyeceksiniz ki Duygu hiçbir şey çekmedim çekmedim. Hep aynı şeyi söylüyorsunuz. Son zamanlarda da böyle arada oluyor ama bugün aşırı bir böyle dokunsanız ağlayacağım derler ya, öyle bir moddayım kızlar. Çok şükür öyle hani bir önemli bir şey de yok esasında ama işte demek ki bazen insanlarda oluyor. Bilmiyorum ya, böyle işte böyle hissediyorum. Bilmiyorum, neyse. Böyle işte ya, oluyor bazen yani. Neyse ben hazırlanayım gideyim bakalım. Ve biz çıktık. Kocişkom'la kızlar gidiyoruz. Balgat Ağız Diş Sağlığı var bizim burada. Yakın yani. Oraya gidiyoruz işte. Acile İnşallah alırlar, muayene ederler. Bir ilaç yazarlar. Büyük ihtimalle de antibiyotik yazarlar da. Antibiyotik en azından bir 2-3 güne toparlar diye düşünüyorum. Yani her şekilde şu an hiçbir şekilde yani gitsem de ne yapsam nereye gitsem müdahale etmezler gibi geliyor. Kesin burada bir enfeksiyon var. Çünkü günlerdir var ağrı yani, bir geçiyor bir oluyor, bir geçiyor bir oluyor. Ay öyle bakalım şekerlerim. Ve biz dışarıdan geldik şekerlerim. Bakın normalde Ariel ya da Omo diye gittim ama Rinso'yu gördüm. Rinso çok çok öncelerde sanki bir kere belki de iki kere kullanmış gibiyim, hatırlamıyorum ama çok net. Valla bilmiyorum, limon ve karbonatlı Rinso diyor. Derinlemesine temizlik, renkler ve beyaz için diyor. Şeye gitmiştim Torku'ya, orada bazen deterjanlar indirimde oluyor. Kızlar iyi ki gitmişim, bir gittim. Kaç lira dese, kaç lira olsa beğenirsiniz? 19.90'dı, şaka gibi. Dedim ki bu kesin etiketi yanlış, ben bunu alayım kasaya götüreyim dedim. Gerçekten 19.90'dı. Hatta eşim dedi bakalım keşke dedi birkaç tane daha alsaydın dedi ama bilmiyorum yani Rinso'yu dediğim gibi çok emin değilim nasıl çıkacağından. Şimdi zaten renkli yıkayacağım. Renklilerde bir bakacağım, eğer hani güzel olursa, sonuç iyi olursa şey yapacağım. Tekrardan almayı düşünüyorum. Omolar, Ariel'ler gerçekten uçuk durumda zaten. Bir tane de şöyle şey aldım. Ay siz söyleyin. Baby Turco'nun ıslak mendilini aldım. Banyo atacağım. Bir tane de Akyurt'tan Akyurt'a girmiştik tereyağı için. Bir tane de şu şeyi aldım. Nuts Chef diye bir tane böyle indirim yapmışlardı buna da. Bayağı da uygun geldi fiyatı. Bilmiyorum, bakalım güzel çıkarsa. Bir tane bundan aldım. İki tane de taptaze ekmek. Ama tabii ki Duygu yemiyor. Bir de bakkal peyniri aldım. Dolaba koydum kızlar. Yani beyaz peynir. İşte böyle. Burada dediğim gibi bezelye pişiyor kızlar ama vallahi bezelyeden falan vazgeçtik. Bugün canımız kahvaltı etmek istedi. Kayınvalidemin yaptığı ekmek vardı ya, onu böyle kızartıp tereyağlı böyle peynirle meynirle bir de böyle soğan kavuruyorum. Biz çok severiz böyle baharatlı, iyice kavrulacak bu. Kırmızı toz biberle, kimyonla falan. Ondan sonra da belki yumurta da kırarım hatta üzerine. Öyle işte şekerlerim. Burada da çay demliyoruz. Öyle istedi canımız bugün. Yani bugün dediğim gibi bir yemek yapasım da gelmedi. Sonra işte bezelyeyi de yemek istemedik bugün. Öyle yaptık bakalım. Hadi bu kavrulsun.
Tamam. Daldım mı tam dalar.
Evet böyle kızlar, akşam kahvaltısı yapıyoruz işte.
Başka duygusal bir yapıya sahibim. Duygusal bir yapı. Agresifim, kompleksliyim ama perdelerimi kaldırdığımda kedi gibi bir insan.
Ay ay ay.
Agresif, kompleksli. Perdelerini kaldırınca kedi gibi.
Haydi bakalım.
Buyurun lütfen.
Bakın canlarım, böyle ekmekleri kızarttım. Burada da işte soğan kavurması yaptım. Dediğim gibi salam, peynir falan çıkardım, labne. Öyle işte. Hadi bize afiyet olsun. Bugün de böyle yaptık. Güzel mi kokusu Aliye? <laughs> Oy. Evet kızlar, gördüğünüz gibi makineye en son makine ilk defa bugün güzel yıkadı. Yani biraz önce güzel yıkadı. Beni vallahi mahcup etti. Tek neyse o iyi yıkasın da beni mahcup etsin. Ondan sonra şimdi bütün tencere mencere elimde yıkayacaktım. Hepsini attım aldığı kadarına. Şu şeyler kaldı. Bunları da hemencik elimde yıkayacağım. Sonra tezgahımı bir toparlayacağım. Yemek yaptım diye ondan sonra Murat o arada geldi. Acele acele çıktım. İşte dişçiye gideceğiz diye. Hatta yemeğin altını bile kapattım. Gelince tekrar açtım pişsin diye. Hani çocuklara güvenemedim. Ondan sonra siz söyleyin. Yani burada soğanlar, muanlar her şey ortadaydı inanın o derece. Toplayamadan çıktım öyle aceleyle. Hiç saatin farkında olmamışım. Murat'ın saati gelmiş. Dedim ya bugün böyle bir tuhaftım işte kızlar ya. Neyse sağlık olsun inşallah. Yarına düzelirim. Bu arada gittim tabii ki. Dişçide hiçbir halt olmadı. Yani şöyle olmadı. Ben enfeksiyon vardır diye düşündüm. En azından bir antibiyotik verir. Rahatlarım dedim ama enfeksiyon çıkmadı. Antibiyotik de vermedi doğal olarak. Yine bir ağrı kesici verdi. Kuvvetli bir ağrı kesici bu dedi. Eğer midene dokunursan da mide koruyucuyla birlikte al dedi. Ama en kısa zamanda bunu çektirmen gerekiyor dedi. Öyle işte kızlar. Gittim bakalım. Öyle oldu. İlacı bir kullanayım. En kısa zamanda da dediği gibi gidip zaten artık çektireceğim. Başka çare yok. Başka hiçbir çare yok. Artık yolun sonu gözüktü. İşin sonu gözüktü.
Ertele ertele korkudan işte böyle oldu yani. Başıma iş açtım. Ay iyi oldu ya şu şey tencereleri attığım valla. Aman yıkadığı kadar. Yıkar yani inşallah bakalım. Demin beni utandırdı valla. Tek seferde yıkadı. Canım makinem. Düzeliyor musun? Ne oluyor? Can isteyince yıkıyor, can isteyince yıkamıyor herhalde. Bunda salça lekesi olmuş. Oo. Nereden salça yapmışım ben ya? Şu telin üstüne de bir çamaşır suyu dökelim. O da orada arınsın. O arada şunu yıkayalım. Tahta kaşıkları mümkün olduğunca atmam makineye kızlar. Çok aşırı derecede böyle bir işim varsa. Yani çok milyonda birdir yani attığım. Ama genelde elimde yıkarım. %99.9.
Anne.
Annem.
Ne yapıyorsun?
Bulaşık yıkıyorum yavrum. Mutfağı toplayacağım.
Merhaba.
Annem sen yatar mısın artık Aliş? Hadi prensesim. Ali şimdi ses olmasa sonra yapsan onu olur mu annem? Ses yapma anneciğim.
Anne zaten şarkı koyarsın. Şarkı koyacağım mı?
Koymayacağım.
Şarkı koy.
Ya sen ne biliyorsun şarkı koymamı ya? Koymayacağım.
Ben de bunları yerleştireceğim. I don't know. Durdurayım mı? Oldu anne. I don't know.